Minibüs daha tam durmadan kapı açıldı, içeriden turşu kokusuyla birlikte şu ekip yuvarlanarak indi. Kaan ve Fatma el ele, Kaan bağırdı. Çatapat. Artık sevgilim var, adı Fatma, soyadı Güzellik, mesleği turşu kraliçesi. Fatma kahkahayla, meslek değil hobi oğlum, senin gibi aşçı değilim. Çiğdem avaz avaz, ay bu kız seni cebinden çıkarır Kaan, sen turşuyla mı kandırdın kızı? Kaan, teyze, turşuyla değil, neremi neremi, remixiyle. Bütün meydan bir anda şarkıya başladı, Fatma ritim tuttu, Çiğdem bile kıvırdı. Ece Cem indi. Cem'in cebinde sadece cüzdan, Ece kazmayı yasaklamış. Ece, balayından geldik, bu adam hazine diye kasabayı kazacaktı, ben küreği kırdım. Cem, Ece'ye sarılıp, kırık kürekle bile seni kazandım, daha ne isterim. Fatma, helal Ece abla, benimkini de öyle yap, yoksa bu da tarla satın alır. Eşref yarım koyunla indi, önlük kanlı. Perihan, et bitti, Fatma'nın turşusu da bitmeden alayım. Perihan, kocam geldi, mahalle kurtuldu. Hakan koştu, usta beş kilo kıyma. Eşref, Hakan, senin borcun beş değil elli beş kilo, önce öde, yoksa Fatma'nın acılı turşusunu burnuna sokarım, bir ay koku çıkmaz. Aslı annesi Dicle'ye baktı. Anne, Selim'le evli olduğunu hala hazmedemedim, bir de kasabadan Victoria's Secret modeli mi getirdin? Dicle karnını tuttu, yavrum Fatma kendi geldi, ben sadece hamileyim, suç bende değil. Fatma Dicle'ye göz kırptı, abla, hamilelikte turşu can kurtarır, acı olanından vereyim, bebek de ateşli doğar. Şaziment Ankara'dan hoparlörde, Tılsım kızım nerede, sesini duyayım. Şebnem, tılsım kılığında, ter içinde, anneciğim buradayım, boğazım turşudan yandı. Şaziment, hadi, neremi neremi aç. Şebnem zorla başladı, neremi neremi. Fatma mikrofonu kaptı, tam gaz söyledi, mahalle meydanı diskoya döndü, Şebnem şokta, Hüseyin hoparlörden tempo tutuyor, kızım sesin ne güzel olmuş. Emre Kaan'a bağırdı. Abi, Fatma ile ne zaman nikah? Kaan, yarın, şahitleri turşu kavanozları, gelinlik yerine salatalık tacı. Fatma, gelirsen damatlık yerine turşu suyu dökülür üstüne, kokudan bir ay yıkanamazsın. Sabiha Dicle'ye koştu. Kızım bebeğin adını ne koyacaksın? Fatma atladı, bence, turşu kebap, koyun, hem babası hem annesi mutlu olur. Hakan uzaktan, adı, döner, olsun, ben de vaftiz babası olurum. Kaan birden diz çöküp Fatma'ya. Kasabadan Çatapat'a kadar seni kucağımda taşırım. Fatma, Kaan yavaş, düşürürsen turşuyu kafana dökerim, bir ay sirke kokarsın. Figen defteri zor kapattı, gülmekten gözü yaşardı. Yaz Turgut, kasaba çatapatı ele geçirdi, kahkaha rekoru kırıldı, turşu bitti.
Ekran kararır, bütün mahalle aynı anda kavanoz açar. Çat çat çat.
Sabah yedi sıfır üç. Çiğdem her zamanki gibi pencereyi açtı. T I L S I M M M M M, Ç I K I T A muz açtım, kahvaltıya gel. Kapı gıcırdayarak açıldı. Şebnem, tılsım kılığında, pijamayla, saç baş dağınık, elinde çay bardağı çıktı. Ne bağırıyorsun Çiğdem abla, buradayım burada. Çiğdem bir an şaşırdı, sonra koşup sarıldı. Ay ben seni gitmiş sandım. Fatma turşu tezgahını açarken kafayı uzattı. Tılsım abla, dün gece, uçan taksiyle kaçtın, dediler. Şebnem kahkahayı patlattı. Hangi uçan taksi yav, dün gece Pofuduk'la Discovery Channel izledim, sabaha kadar, kedi belgeseli, maratonu yaptık. Kaan koşarak geldi. Merkezin kapısı ardına kadar açıktı, içinde kırık topuklu, yarım çay ve şu not vardı. Notu uzattı. Gittim, biraz hava alacağım. Siz hanginiz sahteydiniz? Kıs kıs kıs. Sevgiler, Tılsım. Şebnem notu okudu, bir kahkaha daha attı, sonra notu ters çevirdi. Aha, arkasında da yazıyor. Şaka lan şaka, ben buradayım, sizi T R O L L E D I M. Mahalle bir anda rahat nefes aldı, sonra hep bir ağızdan bağırdı. Tılsım seni G I D I T R O L S E N I I I I. Çiğdem terlik fırlattı. Yüreğimizi ağzımıza getirdin, az kalsın kalp krizi geçirecektim. Fatma turşu kavanozunu açtı, Şebnem'in kafasına döktü. Bu da cezası, tuzlu su banyosu. Şebnem kahkahalar içinde turşu suyundan süzülerek. Ben bu mahallenin kraliçesiyim, trollü de ben yaparım, turşuyu da ben yerim. Nimet ve Nigar aynı anda. Biz dün gece gerçekten uçan taksi gördük ama. Şebnem göz kır P T I. Onlar drondu kızlar, Pofuduk kumandayı ele geçirmişti. Figen defteri açtı, kahkahadan masaya vuruyor. Yaz Turgut. Tılsım gitmemiş. Mahalle trollenmiş. Turşu yine kafalara dökülmüş. Çatapat'ın sahtesi de gerçeği de aynı kişiymiş. Biz de safmışız. Ekran kararır, fonda Şebnem'in kahkahası ve mahallenin toplu, U L A A A N tılsım. Bağırtısı.